İşçi Dayanışması Bülteni yüz kırk dördüncü sayısı. Bu zehri içmeyelim. Eskiler ne güzel söylemiş. Ateş düştüğü yeri yakar. Yaşamayan bilmez. Yine de biz insanız. Başkasının acısıyla üzülmek, kederini paylaşmak gibi hasletlerimiz var. Gel gelelim televizyonlardan, gazetelerden, ülkeyi yönetenlerden, siyasetçilerden gece gündüz dinlediğimiz yalanlar bizi zehirleyebiliyor. Egemenler o kirli dilleriyle bizi vicdansızlıklarına, ikiyüzlülüklerine ortak edebiliyorlar. Başkasının acısıyla acılanmayı unutmamıza, mağduru zalim, zalimi mağdur zannetmemize neden oluyorlar. Mesela bugün bazı anne babalar koronavirüs korkusuyla çocuğunun üzerine titriyor. O çocuğu sokağa çıkarmıyor. Ama aynı anne babalar çocuğuna bir gelecek vermek için savaştan kaçan, Türkiye'ye gelen insanları anlayamayabiliyor. Yoksul emekçiler Suriye'de savaş çıkaranlara değil, Suriyeli mültecilere öfke duyabiliyor. Savaşın nedenlerini sorgulamak yerine niye ülkemize geldiler, burada işleri ne diye sorabiliyor. Türkiye-Yunanistan sınırına yığılan binlerce insanın neden orada olduğunu, ne yaşadığını düşünmeden defolsunlar diyebiliyor. Oysa medyanın ve ikiyüzlü siyasetçilerin zehirli yalanları olmasa, elimizi vicdanımıza koyup düşünür, kaçtılar, ülkelerini savunmadılar, defolsunlar, nankörler demeden önce kendimizi onların yerine koymaya, yaşanan felaketi anlamaya çalışırdık. Suriye'de dokuz yıldır kılıçlarla, kalkanlarla, tüfeklerle değil, en yıkıcı, en öldürücü, en son teknoloji silahlarla bir savaş yürüyor. Yüzlerce kilometre öteden ateşlenen füzeler, yiğit, korkak, çocuk, kadın ayırmıyor. Kanlı katliam çeteleri acımasızca ölüm saçıyor. Bu savaşın arkasında Orta Doğu'yu paylaşmak isteyen emperyalist güçler ve açgözlü bölge ülkeleri var. Bu güçler savaşın bitmesi için değil, daha da harlanması için çalışıyor. Dehşeti, yıkımı büyütüyorlar. Mesela dün Emevi Camii'nde namaz kılacağız diyerek savaşı körükleyenler, bugün Şehitler Tepesi boş kalmayacak diye haykırıyorlar. Suriyeli yoksul halkın acılarını da, oralara savaşa gönderilen gençlerin canını da umursamıyorlar. Savaş başlamadan önce Suriye'nin nüfusu yirmi iki milyondu. Bombalar koronavirüsten kat kat daha fazla can aldı. yedi milyona yakın insan hayatta kalabilmek için ülke içinde yer değiştirdi. beş buçuk milyondan fazla insan ülke dışına çıkmak zorunda kaldı. Türkiye'de egemenler kendi çıkarları uğruna sınırları açtılar ve milyonlarca Suriyeliyi ülkeye aldılar.
Türkiye'li işçi ve emekçilere sefaleti reva gördükleri gibi Suriyeli emekçileri de kendi kaderlerine terk ettiler. İki ülkenin emekçilerini karşı karşıya getirdiler. Suriyelileri mülteci statüsüne almadılar. İşsizliğe, düşük ücretlere, yüksek kiralara, aşağılanma ve nefrete maruz bıraktılar. Sonra da Avrupa'ya şantaj yapmak için sınırları açtık, hadi gidin dediler. Binlerce insanı günlerce soğuk toprak üzerinde aç, susuz, battaniyesiz, tuvaletsiz beklettiler. İnsanlara önce ümit verdiler, sonra o ümitleri birer birer söndürdüler. Bugün öyle bir dünyada yaşıyoruz ki sadece Suriyeliler değil, on milyonlarca insan göçmen ya da mülteci durumunda. Meksika A B D sınırında on binlerce insan duvarları aşıp A B D'ye geçmek için bekliyor. Gün yüzü görmeyen Afrika ülkelerinden, Afganistan'dan, Pakistan'dan, İran'dan çıkıp yeni bir yaşam ümidiyle Avrupa'ya, Amerika'ya gitmek isteyen insanlar engelleniyor. Küresel ısınma nedeniyle toprağı, suyu kalmayan milyonlar göçmen olup yollara düşüyor. Bu insanlar da mülteci Suriyeliler de suçlu değil mağdurdur. Bu insanlar nankör olduklarından değil, karınlarını doyuracakları bir iş, evlatlarını gönderecekleri bir okul, gidebilecekleri hastaneler, başlarında bir çatı, evlerinde elektrik, su olsun, yaşam sürsün diye gitmek istiyorlar. Çocuklarının bomba sesleriyle bölünmeyen uykular uyumasını, güvende olmasını istiyorlar. İnsanlar tarih boyunca bu gibi nedenlerle göç yollarına düşmüştür. Bizler de vatan insanın doğduğu yer değil, doyduğu yerdir demez miyiz? Pek çoğumuz iş bulamadığımız zaman büyük kentlere, bazılarımız yabancı ülkelere göçeriz. Yazın memleketlerimize gitsek de kışın daha iyi ısınabilmek, hastaneye daha kolay gidebilmek için büyük kentlere geri döneriz. Çalışmak için Avrupa'ya gidebilenlerin şanslı olduğunu düşünürüz. Bin yıl önce Orta Asya'dan Anadolu'ya göçmüş olmakla övünürüz. O halde kapitalist egemenlere değil de çaresiz insanlara öfke duymak niye? Kardeşler, egemenler bizi aldatmak, milliyetçilikle zehirlemek istiyorlar. Gelin bu zehri içmeyelim. Gelin işçi ve emekçilerin düşmanlarının oyunlarını birlikte bozalım.